Kuzu kulağı faydaları nelerdir? Kuzu kulağı bitkisi, antioksidan, antiinflamatuar ve antiseptik özellikleri sayesinde birçok sağlık sorununa karşı doğal bir çözüm sunar. Özellikle kuzu kulağı çayı sindirimi kolaylaştırır, mide ağrılarını hafifletir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Antioksidan içeriği ile serbest radikallere karşı koruma sağlar, hücre yenilenmesini destekler ve yaşlanmayı geciktirir. Bitkinin sağlık faydaları arasında sindirim sistemi rahatsızlıklarının giderilmesi, cilt tahrişlerinin azaltılması ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi öne çıkar. Kurutulmuş yaprakları çay olarak tüketilebildiği gibi gargara, cilt losyonu ya da saç durulama suyu şeklinde de kullanılabilir. Ayrıca içerdiği vitamin ve mineraller sayesinde günlük zindelik sağlar ve enerji seviyesini yükseltir. Kullanım özetleri. Çay olarak tüketim. Sindirim ve bağışıklık için faydalıdır. Gargara veya losyon olarak ağız ve cilt sağlığında destek sağlar. Besin olarak eklenmesi, salatalarda kullanılabilir, vücuda vitamin takviyesi yapar. Kuzu kulağı hem içten hem dıştan sağlık desteği sağlayan çok yönlü doğal bir bitkidir.